Masha oyuncak doktoru oyunu başlasın.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Maşa, bizim Maşa'mız şey olmuş, oyuncak doktoru olmuş.
Where is Masha running? Her toys seem to need an urgent medical help.
Onları hemen yetiştirmemiz gerekiyor. Gel gel gel. Bütün oyuncaklarını getir. Diz onları oraya, diz diz diz. Süper. Aç çantanı bak, doktor setini de getirdi.
Masha is going to eat something and then she'll heal everybody.
Balık yiyor. Evet, yiyor.
Oyuncaklarını yerleştir Maşa. Al bütün oyuncaklarını, hadi bakalım. Tavşanı seçtik bakalım.
Help Masha to
He, Maşa'ya diyor bunu ver diyor. Maşa incelesin diyor tavşiyi. Tavşik bir şeyin var mı? Ayağının altına da bakayım. Gel gel. Öbür ayağını. Hmm, galiba pek bir şeyin yok mu diyor. Ne diyor? Aa, ayağına diken batmış Doruk.
tap the
Hı hı.
Bak.
fur to find the stinger.
Hah. İşte bulduk. Bulduk galiba onu. Gel bakalım gel. Çek çek çek. Çek onu çek.
Here it is, stinger.
Evet, şununla diyor tut diyor, onu oradan al diyor. Evet aldık.
Use anti-biting salve for this place.
Heh. Antibiyotik diyor, krem kullan diyor.
Move with the finger.
Çok geçmiş olsun tavşancık. Tavşancının ayağına diken battığı için Doruk çok geçmiş olsun ya. Ah canım benim, ah canım. Oh tamam, şöyle temizleyelim.
Bonnie is recovered.
Tavşan iyileşti arkadaşlar.
Choose.
Şimdi sıradaki hastamızı seçelim.
Fil.
Fil mi? Fil kardeş, hadi gel bakalım.
Let's heal elephant.
Senin neyin var? Oo, leş gibi olmuş, bakar mısın?
Elephant is so dirty, we need to heal it.
Ee, bu çok kötü.
Sen nereye girdin?
Put some shampoo and make foam.
Nereye girdin? Biraz şampuan alalım şöyle üstüne. Oh. Şimdi bir duş alalım sana.
Rub with a brush.
Biraz şöyle fırçalayalım. Vay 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 vay. Oo, tertemiz olacaksın şimdi fil kardeş. Suyla diyor, biraz durula diyor fili.
Okay, elephant is clean now, but we have
Tertemiz.
İşte tertemiz oldu.
another problem. The skin has lost.
Fil diyor rengini kaybetmiş diyor. E, Maşa'ya diyor yardım et, rengini diyor geri kazansın diyor. Güzelce boya diyor filin etrafını. Her yerini boya diyor, tertemiz olsun diyor fil kardeş. Tamam, temizliyoruz şimdi. Hop işte.
Вот это красотища!
Çok güzel oldu diyor, ellerimize sağlık diyor.
Elephant feels cool. Put the bright ribbon to the loom.
Bir şeyler diyor ama Doruk ben anlamadım bunu. Ne yapacakmışız?
Move.
Move. Nereye move? Heh.
Make the ribbon down with the help of plank.
Oo bak gördün mü?
One ribbon is not enough for a blanket.
Tamam. Tamam, bunu da çekelim buraya. Bir tane halı yapıyoruz galiba fil için. Kirlenmemesi için. Getir bakalım. Dur şundan alalım. Neyse bunu çektik. Hop. Tamam. Şundan olsun. Rengarenk olsun. Hepsinden Doruk. Bir tane şöyle bisikletli olsun. Hop. Şundan olsun yine. Çok güzel bir halı yapıyoruz.
Blanket is ready.
Çok güzel.
Elephant feels warm.
Bakar mısın?
He's not shaking anymore.
Çok güzel oldu. Artık üşümeyecek diyor.
Elephant is recovered.
Fil iyileşti. Görüşürüz fil arkadaşımız. Hangisini seçelim?
Kolay. Domuzcu.
Domuzcuğu mu seçelim? Aa, bakalım domuzcuğun nesi varmış? Gel bakalım buraya domuzcuk. Diyor ki filin içinde diyor, şey domuzun içinde diyor bir sürü düğme birikmiş diyor. Yaprakları oradan çıkartmamız gerekiyor diyor. Tamam. Şimdi bunu, bunu ne yapacağız? Heh, bu kumbaraymış, tamam mı? Domuz kumbarası. Bunu böyle diyor çevir. İçindekileri diyor boşalt. Kumbaranın içinden düğmeler çıksın. İşte yaptık. İşte iyileşti.
Люблю я это дело.
Abıcına babıcına. Hangisini seçelim Doruk?
Şunu.
Bunu mu seçelim? Onda da bir şeyler varmış da anlayamadım. Neyi varmış onun? Bunu Maşa'ya mı vereceğiz acaba? Evet. Maşa, sana biraz düdük öttürelim. Alıyoruz ayıcığı, götürüyoruz. Üstünü de örtelim. Hadi bakalım nereye götüreceğiz ben anlamadım.
Play a lullaby.
Diyor ki arkadaşlar bunu diyor tekrar et. Tamam. Aynı melodiyi takip edecekmişiz. Aynısından yapacakmışız. Nasıl yapalım ya? Dın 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 dın. İşte. Ayıcık uyuyamıyormuş, tamam mı? Ayıcık uyuyamadığı için ona bir tane müzik çalmamız gerekiyormuş. Bak bize gösteriyor. Melodilerini hazırlıyoruz.
Ha
Well done.
Evet.
ha. Anladım.
Şimdi anladım ben de. Dın dın. Ayıcık artık bu müzikte uyuyabilirsin bence. Ee, e, e.
Brown Bear is asleep. It's his sweet and healthy dreams.
İşte kahverengi ayı uyudu.
He's going to become healthy very soon.
Artık rüya görebilir. Kocaman bir ayıcık olacak bundan sonra.
Anna doll, doll named Anna, was not looking good after its hair, and there are some visible problems with the hair now.
Aa, bu ne? Pinokyo'nun arkadaşına benziyor. Ne yapmış ya bu?
Help Masha to
Hadi bakalım şampuan al diyor, kafasından aşağı dök diyor. Leş gibi olmuş. Baksana saçları iyice karışmış birbirine yahu.
rub with a sponge.
Tamam haydi bakalım. Oo, tertemiz olsun, tertemiz olsun benim kızım. Hadi bakayım. Temiz çocuk ol.
Whoa, so much foam!
Suyu dökelim.
Use water to remove it.
Uhu. İşte bu.
Dry the hair up.
Kurulayalım havluyla. Oh oh.
Brush the hair of Anna.
Saçlarını da tarayalım. Gel bakalım buraya.
The hair of the doll is soft, gentle, and easy to brush.
Oley. Hangi elbiseyi giydirelim sence?
The hair also beautiful accessory.
Önce.
Gel bakalım. Çok güzel bir elbise seçtin Doruk.
Evet.
Bakalım toka mı seçeceğiz acaba? Bir tane de toka şuraya.
Evet. Hem de çiçekli.
Evet. Çok güzel. Çok güzel
Çiçek.
Anna is recovered now.
oldun diyor. Tertemiz oldun diyor. Uhu. Arkadaşlar Maşa ile Oyuncak Doktor oyunu oynadık. Çok güzel bir oyundu. Biz beğendik. Siz de beğenirseniz seviniriz. Görüşürüz.